Cerrahi girişimde ilk seçenek her zaman laparoskopik cerrahi tedavi olmalıdır. Laparoskopik cerrahi tedavi de kendi arasında ikiye ayrılır. Bir, karın içine girip peritonun arkasına yerleştirilen yamalar T A P diye kısaltılır. T A P, transabdominal preperitoneal. Diğeri ise total olarak ekstraperitoneal yapılan cerrahi girişimler, yani T E P P diye isimlendirilir. Her ikisinde de temel mantık kasık bölgesinin arkasına içeriden girerek periton zarını soyup yamayı peritonun önüne, kasıktaki deliğin arkasına yerleştirmektir. Laparoskopik cerrahi girişimde yama kullanımı şarttır. Yama nedir? Yama, kasık bölgesine veya karın ön duvarında herhangi bir yere fıtık için kullanılan sentetik materyallerdir. Bunlar da kaliteli ve son teknoloji ürünü olmalıdır ki kullandığımız zaman orada kalıcı olsun, hastaya zarar vermesin, enfekte olmasın. Laparoskopik kasık fıtığındaki temel mantık preperitoneal dediğimiz karın zarı önüne girip laparoskopik olarak o bölgeyi açıp yamayı oraya yerleştirmektir. Bu işlemi yaparken kasık bölgesindeki damarlara, erkeklerde testise giden semen taşıyan yollara, sinire, o bölgedeki diğer anatomik yapılara zarar vermemek gerekir.